Haydi bir, iki, üç. <laughs> Kayanın dibinde oy oy, mal mı yayılır oy oy, mal mı yayılır oy. Döşeğin üstünde oy oy, nar mı soyulur oy oy, nar mı soyulur oy oy. Bir gün görmeyle oy oy, yar mı sevilir oy oy, yar mı sevilir oy. Gecesi gündüzü oy oy, bir olmayınca oy oy, bir olmayınca oy oy. Bir yol görmeyle oy oy, yar mı sevilir oy oy, yar mı sevilir oy. Gecesi gündüzü oy oy, bir olmayınca oy oy, bir olmayınca oy oy.
Hadi Fener bir tane attı.